Bugün Minecraft'ta korkunç yaratıkların arasında kaldım. Bu yaratıklardan korunmak için bir kedinin içine güvenli ev yaptım. Bakalım bu güvenli ev bizi bu garip yaratıklardan koruyacak mı? Hey, kanalıma abone olur musun? Kimse abone olmuyor da. Bir de videoyu beğenirsen sevinirim. Yoksa sizi yerim. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çölün ortasındayım ve burası çok sıcak. Neyse abi, ortalıkta garip şeyler oluyor. Bir de ben burada çölün ortasında kocaman bir tane delik buldum. Şuna baksanız, aşağı doğru gidiyor. Neredeyse dünyanın merkezine inmiş bu arada. Ve tost yağmuru olarak tabii ki de oraya atlayacağız. Macera bizi bekler. Yuhuu! Ah, ah, çok yüksekmiş anam. Oh, geldim, tamamdır. Bu delik düşündüğümden daha yüksek ve bu ne oğlum? Ortalık ne güzel gözüküyor. Ve burada garip bir şekilde bir köylü var. Oo, köy yapmışlar buraya, şunlara bakın. Yeraltı köyü. Hep bunu görmek istemişimdir. Dostum ne haber? Merhaba. Bakalım bize ne diyormuş bu. Merhaba yabancı. Köyümüzü değişik ve korkunç yaratıklar bastığı için buraya bir köy kurduk. İstersen köyümüzün büyüğüyle konuşabilirsin. Ulan madem köyünün büyüğüyle konuşmam gerekiyor, sen de niye zaman harcadım ki? Bir de yaratıklardan korunmak için yer altına köy yapmak ne abi? Nasıl işsizlersiniz siz ha? Hiç üşenmediniz mi lan? Şimdi burada bir yerde bir köy büyüğü olması lazım. Aha dur, şurada bir şey var. Hey selam. Köyün büyüğü sensin herhalde çünkü yaşlısın bayağı. Evet evladım. Evlat, bize yardım etmelisin. Eski köyümüzü çok özledik. Oğlum bu çığlık sesi ne? Dayı siz köyü güzel yere yapmamışsınız. Burası da korkunç yaratıklarla dolu herhalde. Oğlum birisi fısıldıyor kulağıma. Bak harbi şamarı vuracağım he. Dayı siz cinli köy falan mısınız? Ne bu ya? Ne anlatacaksan çabuk anlat. Ben korkmaya başladım.
Köyümüzü çok özledik ve oradaki yaratıkları birinin temizlemesi gerekiyor. Kim köyümüzü kurtarırsa ona süper ödüllerimiz var.
Bak süper ödül olmazsa harbiden köyü yakarım he. Geçen de süper ödül dediniz, bana havuç verdiniz sadece. Bir hamal var tabi, tost yağmur. O da gidecek yapacak bunu. Ben gidiyorum, ödülüm iyi olsun ha, şamarı yersin. Oğlum bu ne ya? İçerisi kapkaranlık. Buradan gitmek istemiyorum. Anam çok karanlık bura. Lan nereye geldim, ne oldu? Abi yere geldim ve kapılar açık. Dur şunları kapat önce. Biraz düşünmem lazım çünkü tırstım. Abi umarım başıma bela almam burada. Anam. Lan köydeki şu yaratıklara bak. Şurada uzun boylu siyah bir şey var. Bir de kuduran bir köpek var. Acaba ona kemik atsam sakinleşir mi biraz? Abi ben bu köye girmek istemiyorum ya. Şuraya bak. Çok korkunç şeyler var orada. Ah bir tane tavşan var. Gel dostum. Senin de biraz gönlümü rahatlatman lazım. Buraya gel. Buradaki tek tatlı şey sensin. Buraya gel. Abi bu köye gideceğiz mecbur. Ve ödülümüzü alacağız. Bugünün görevi bu. Ama bu değişik yaratıklara gözükmemem lazım. Şuradaki köpek özellikle fazla kudurmuş gibi. Ona gözükürsem eğer beni çiğ yiyeceğine eminim. Bir de şurada gülümseyen kafa sallayan değişik bir yaratık var. Onu hiç beğenmedim bu arada. Abi umarım başka yaratık yoktur derken. Abi nasıl bir köy burası ya? Bence bunlara gözükmeden gitme taktiği bayağı işe yarar gibi. Şuradaki yaratığı az çok biliyorum. Man in the Fog mu öyle bir şey, değişik bir şeydi ya. Şuna baksanız abi, beni umarım görmez. Ağza bak. Pis pis sırıtıyor bir de ezik. Aman o ne lan? Oğlum dev yaratık getirmişler, bu ne? Beni görmeden şuradan şöyle kaykılayım, dur. Şu evin içine gireceğim. Şu kaktüsü kır. İçeri alın beni. Anam. İçeri sığmıyorum, çok kiloluyum. Ha, şu köyden kurtulduktan sonra spora gitmem lazım. Abi şu yaratık beni görmezse daha hiç kimse görmez herhalde. Tamam devam edelim. Oo şunlara bak. Abi bunların korkunçluğu bir de yetmezmiş gibi arkaya değişik bir ses koymuşlar. Altıma kakamı yapacağım neredeyse. Aman be şunun tipine bakın. Bunu Allah çarpmış. Umarım beni görmez. Dostum beni görüyor musun? Tamam şöyle arkasını döndü. Şu kuleye gideceğim abi. Bu kule çünkü güvenli geldi gözüme. Oh, oh, biraz olsa güvendeyiz şu anda.
Abi kim çağırıyor? Bağırmayın be. Kafam ağrıdı he. Tamam abi şu kulenin üst katlarına bakalım. Belki bir şey buluruz. Şöyle çıkalım da ne kadar uzunmuş bu ya. Aha burada bir tane köylü var. Dostum sen niye buradasın? Diğer köylülerin yanına gitsene. Hey sen kimsin? Beni burada unuttular ve hiçbir yere gidemiyorum. Sandığın içindeki kitaba bazı ipuçları yazdım ama yapmaya korkuyorum. Aman be üzüldüm he sana. Seni kurtaracağım dostum buradan, bekle. Şimdi bir tane sandık vardı şurada. Bunun içinde herhalde ipuçları yazıyor.
Bu yaratıklar hayvanları görmezden geliyor. İlgilendikleri tek şey insanlar. Bir hayvanın kılığına girebilseydim bu yaratıklardan kurtulabilirdim. Sanırım köyün cadısının evinde buna uygun bir şey vardır.
Bir hayvanın kılığına girersem veya içine girebilirsem bu yaratıklar peşimi bırakacaktır. Önce bir tane hayvan bulmam lazım. Bunun için de cadının evine gitmem gerekiyor. Tamamdır. Şöyle dışarı çıkalım abi. Dışarı çıkmak da hiç istemiyorum. Direkt önüme çıkan şu yaratığa baksanıza. Çok çirkin. Ben arkadan dolaşsam iyi olur. Şöyle arkaya dolaşalım abi. Şimdi etraftaki hangi ev cadının evi bilmiyorum. Şurada bir tane ev var. Dur şuna bakacağım önce. Şöyle girelim. Evet burası cadının evi değil. Çık abi. Oğlum burada bir sürü ev var. Hangisi cadının evi? Nereden bileyim ben? Çok gerildim şu an. Elim ayağım titriyor. Abi şurada siyah bir tane yaratık var. Bunun yanından geçeceğimi söylemesin oyun ya. Kesin şuradaki ev var ya. Çünkü diğerlerine göre çok değişik bir ev. Ve yanına da bir tane kocaman yaratık koymuşlar. Ben bunun yanından koşup geçebilirim bence. Ah! Koş Yağmur. Anam bu ne? Oh! Aa, çok büyük, şuna bakın. Gir abi içeri gir, içeri gir. Oh tamamdır girdim. Oğlum bu evin içine böyle köylüyü ters asmışlar. Kırmızı bir sandık var burada. Bu ne? Bu ne lan? Değişik bir tane eşya var burada. Ne yarıyor abi? Bu parlıyor falan böyle. Anam burada minnak bir tane kedi var. Aa tamam güzel bir tane hayvan bulduk. Bunun içine girebiliriz. Gel bakalım buraya minnak kedicik. Şöyle tıkladım. Aha da geldim. Bu ne lan? Iy, kedinin içi bayağı içi yani. Biraz mide bulandırıcı. Bir dakika. Burada iki tane delik var. Umarım şu delik düşündüğüm delik değildir. Neyse bunu daha fazla düşünmek istemiyorum. Şimdi game moda geçirmiş oyun bizi. Sanırım buraya... Aha aklıma bir fikir geldi. Buraya güvenli ev yapacağım. Kendimi korumak için bir tane ev yapabilirim. Şimdi öncelikle şuraya şöyle iki tane lazer koyalım. Tamamdır. Şuraya da bir tane koyacağım ki şöyle buradan hiçbir canlı geçemesin. Güzel. Evi yapmadan önce evin etrafını güçlendirmem gerekiyor ki eve kimse gelemesin. Şimdi şuraya da şöyle bir tane taret koyalım ki buraya gelen yaratıkları vursun bu. Şöyle açalım bunu. Oo ne kadar havalı baksanıza. Tamam bir tane yeter bence. Evimiz patlamalara dayanıklı olsun diye katman kayasından yapacağım. Böylelikle kimse patlatamayacak. <laughs> Evin zeminini tahtadan yapalım çünkü neden olmasın. Katman kayasından zemin yapmak biraz kötü gözükebilir. Ve tamamdır, zeminimiz hazır. Çok güzel gözüküyor. Şimdi duvarları ve çatıyı yapma zamanı. Hızlıca duvarları yapalım. Ve tamamdır. Biraz kutuya benzedi. Etrafını süslesek daha iyi olabilir bence. Şimdi bir tane kapı yapacağım. Bu havalı ve güçlü bir kapı olmalı. Böyle bir tane kapı yani. Tabii bunun önüne merdiven de yapmamız lazım. Şöyle merdiveni koydum. Bunu da katman kayasıyla dolduracağım. Hop tamamdır. Katman kayası merdivenimiz bile var be. Bu ev çok güçlü olacak. Pencere de yapalım ki dışarıyı görebilelim abi. Hop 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 hop. Şimdi iç kısma geçelim abi. Çünkü burası bizim evimiz ve içeride yaşamak için güzel şeyler olması lazım. Mesela bir yatak. Yataksız ev olmaz. Ve birkaç tane sandık. Şöyle mumumuzu koyalım, yakalım bunu. Oo çok havalı oldu. Yuhuu! Üst kata çıkmak için bir tane merdiven yapacağım. Çatıya çıkabilirim böylece. Şöyle koyalım merdivenlerimizi abi. Katman kayasıyla kaplayacağım. Böylece asla kırılmayacaklar. Gözükmüyor lan. Ulan ben bu merdiveni bulamam ha. Tamam kendime uygun şöyle güzel bir tane silah buldum. Bunu çatıdaki sandığımıza koyalım şöyle. Tamamdır. Bakın gizli bir kapağımız oldu. Ulan çok iyi he. Tabii bunun yerini anlayalım diye şuraya şöyle bir tane duvar koyayım da. Ben bunu kaybederim. Kapının önüne biraz şöyle rampa yapacağım. Böylelikle dışarıdan gelecek düşmanlar buradan çıkarken biraz zorlanacak. Hop tamamdır. Baya güzel oldu he.
Şuna bakın, çok güzel duruyor bu arada. Bir kedinin içine yapılabilecek en güzel güvenli ev bu. Tamamdır, kediyi kontrol etme zamanı geldi. Bakalım kontrol edebiliyor muyuz? Aha, kediye dönüştüm. Ya da onu kontrol etmeye başladım, bilmiyorum. Baksanıza oturup kalkabiliyorum. Yuhuu! Ve minnacık bir elim var. Şuna bakın, çok tatlı. Neyse neyse, bunlarla uğraşmayalım. Şimdi buradan çıkmam gerekiyor ve çıkamıyorum. Şöyle zıplayayım. Aa, çıktım. Çizmeli kediyim ben be. Şimdi buradan dışarı çıkacağım. Umarım beni fark etmez bu yaratıklar. Dostum aman be. Abi bu çok korkunç ya. Şuna bakın. Büyük ihtimal hayvanım diye umursamadı. Baksanıza. Yanından gidebiliyorum. <laughs> Sizi gidi küçük enayiler. Benim lan tost eamr. <laughs> Ne oldu? He? Demin bana saldıracaktın az daha. Tipe bak. Gözlerini kim oydu senin? Ezik. Neyse gidip şu köylüye bir yardım edelim. Bakalım ne yapıyor? Hala yaşıyor mu? Dayı ne yaptın? İyi misin? Oha, kediye dönüşmüşsün. Şimdi onların dikkatlerini dağıt ki buradan kaçabileyim. Ama dikkat et, bu yaratıklar içine kaçabilir. Nasıl yani? Demek ki hala tehlike geçmiş değil. Şimdi burada bir sürü yaratık var ve bunların dikkatini dağıtmam lazım. Hepsi senin için küçük köylü. Ulan burada da Batman gibi oturdum böyle. Tamamdır, şimdi ilk olarak şuradaki mimi kırımı ne? İğrenç çirkin şeyden başlayalım. Dostum hey, ben buradayım, hey bir kediyim. Baksanıza çok garip hareketler yapıyorum. Yoksa bir kedi değil miyim? <laughs> Al bakalım. Lan oğlum dur lan, niye eğilerek geliyorsun? Oh, hepsi peşime gelmeye başladı. Benden bayağı şu. Aa, bu ne? Bu ne? Kocaman bir şey var burada. Şuna bak, ayaklara bak. Anam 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 anam, çok kötü çok kötü çok kötü. Hızlı koş Yağmur, hızlı koş. Anam çukura düştüm. Hayır, köşeye sıkıştım, olamaz. Bir dakika. O hepsi buraya geldi. Ulan içeriye doğru gideceğim. Abi başıma çok büyük bela aldım. Dostum gelme, bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam, buradan kaçabilirim bence. Oo, köşeye sıkıştım. Kedinin içine girmem lazım. Eğer hareket etmezsem bana vurmaz. Dibime kadar geldi ve bekliyor. Hareket etme Yağmur. Bu çirkin şeyler şu an seni umursamıyor gibi. Az daha şamar yiyordum. Çok zorluydu bu. Ama büyük ihtimalle buraya da gireceklerdir çünkü beni köşeye sıkıştırdılar. Onlar gelmeden son hazırlıklarımı yapmam lazım. Hey, kimse geldi mi? Ha, kimse gelmemiş. Güzel, hala zamanımız var. Her an gelebilirler abi. Şu an çok stresliyim. Ah, bir tanesi geldi, şuna bakın. Hey, hoş hoş. Aa, gitti, ne oldu? Niye gitti? Her an her yerden gelebilir abi bu. Arka tarafta falan mı acaba? Lan arka tarafı da hiç korumaya almadık. Buradan bile gelebilirler. Of of. Oh oh, bu ses ne? Abi kapıyı kapat. İçeride oturacağım. Çok korktum şu anda. Silah mermisi de azalmış. Tamam, hala bir şey yok gibi dışarıda. Oh lan hayır. En iğrenci geldi. Ah, gelme dur. Hoş. Anam. Oh, oh. O neydi öyle? Abi çok korkunçtu. Ben en iyisi artık çatıda bekleyeyim. Kapının önünde beklemeyeceğim çünkü altıma işedim. Kapat şurayı. Çok korktum. Lan bu sesler ne? Aman be, o ne? Oğlum bu yoktu demin. Bu nereden geldi? Hoş hoş. Bana vuruyor. Nereden vuruyorsun bana? Hoş pis yaratık. Git buradan. Seni şamar manyağı yaparım. Git buradan. Hadi neredeyse ölecek. Ne kadar da güçlüymüş. 500 kere ateş etti, görmedi. Aha da öldü. İşte bu. Güvenli evimiz güvenli demektir bu. Buraya hiçbir canavar giremez. <gasps> Sakın I see my see you. Ne diyorsun? Öyle şeyler söyleme. Niye garip? Lan ne diyorsun? Ne oluyor sana? Hoş. Oğlum bu çok korkunç. Oğlum hepsi geldi bir anda. Gelin lan buraya. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun, buraya gelin. Aa! Dur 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 dur. Öleceğim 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 öleceğim. Yarım kalp. Hayır.
Kendime daha güçlü bir silah alsam iyi olacak. Şimdi gelsinler bakayım. Kafalarına kafalarına vuracağım hepsini. Oo, hepsi geldi bu sefer. Aa! Aa, birini aldım, güzel. Şuradaki iki tane daha var. Tamam, onu da aldım. Oğlum bittiler neredeyse. Şu değişik bacaklı yaratık geldi. Bunu da almam lazım. Gel lan gel gel, ben geldim. Gel. Gel bakayım, al bakayım. <laughs> Tamamdır, hepsini yok ettim. Oha, çok güçlüyüm lan. Değil mi? Taret kardeş, ne haber? İyi misin? Bir çay ısmarlayayım sana. Şimdi gidip köye bakalım. Av av av, dur, lazerler bana vuruyor. Evet, etrafımdaki yaratıklar gitmiş. Büyük ihtimalle köydeki yaratıklar da gitmiştir. Zaten onlar oydu da neyse. Bakalım abi kimse var mı? Şu an temiz gözüküyor. Köy bizim köylü hala kaçmamış, çatıda duruyor. Umarım kedi güvenli evi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarda beğendiğinizi yazmayı sevin. Kedi evini çok beğendim yazarsanız sevinirim ve kalp atarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.